Maldiv ticari vizesi için gereken belgeler: Maldiv Konsolosluğu'na vize talebi dilekçesi, maddi durumu gösteren belgeler, 4 adet biyometrik resim, evli çiftler için evlilik cüzdanı fotokopisi, otel rezervasyonu, uçak rezervasyonu, davetiye. Bunların dışında yaptığınız mesleğe göre ilgili kurum ve kuruluşlardan alacağınız, çalıştığınıza dair ve çalıştığınız yerin devamlılığına dair onay belgeleri istenmektedir. Örneğin sözleşmeli çalışıyorsanız, çalıştığınız şirketin antetli kağıdına orada çalıştığınıza dair kaşeli ve imza yetkisi olan kişinin imzasıyla verilen evrak, vergi levhası, ticaret sicil gazetesi, imza sirküleri, faaliyet belgesi gibi. Ya da ev hanımıysanız giderlerinizi karşılayacak kişiden noter tasdikli taahhütname gerekmektedir. Detaylı bilgi için danışma merkezimizi arayabilirsiniz.